Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber az malzemeli evde ne var aşuresi yapacağız. Bol malzemeli olan aşure tarifimi daha önce paylaşmıştım. Linki aşağı bırakırım sizin için, oradan da bakabilirsiniz. Ama bugün yapacağımız az malzemeli, evinizde ne varsa onunla yapacağımız aşure yapıyoruz. Öncelikle akşamdan nohutumu, pirin, nohutumu, fasulyemi ve börülcelerimi akşamda suda ıslattım ki çabuk pişsin. Sabah uyandım, hepsini pişirdim düdüklü tenceremde. Ondan sonra tencerede pirinçlerimi pişirdim. Pirinci biraz bol ekledim ki nişasta eklemeyeceğim. Çünkü elimden geldiğince az malzemeli yaptım. İyice pirincimi haşladıktan sonra gördüğünüz gibi öncelikle börülcelerimi, Urfa dilinde lolaz deniliyor. Börülcelerimi ekledim. Daha sonra fasulye ve nohutu beraber pişirmiştim. Onları ekledim ve bir iki taşım daha kaynattım. Bir taraftan sıcak suyunu sürekli hazır olsun. Eğer suyu eksik gelirse sıcak su eklemesi yapacağız sürekli. Gördüğünüz gibi akşamdan ıslattığım kuru kayısılarımı ve kuru üzümlerimi, çekirdeksiz kuru üzümlerimi de ekledim. Kayısıları küçük küçük doğradım. Siz istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Onları da ekledikten sonra gözüme suyu az geldi. Suyunu da ekledim. Bu arada tencerem büyük geldiği için ben başka bir tencereye de aldım. İkiye böldüm. O şekilde daha güzel pişsin diye ayrı ayrı taraflarda pişirdim. Daha sonra birleştireceğim. Suyumu da ekledim. Bütün malzemelerimi ekledikten sonra şekerimi ekliyorum. Yaklaşık bir kilo kadar şeker ekledim ben. Evde olanlar işte susam vardı, çörek otu vardı ve Hindistan cevizi vardı. Onları ekledim. Bir çubuk tarçın ekledim. Tarçın gözünüze az gelirse toz tarçın da ekleyebilirsiniz. Bir çay bardağı kadar pekmez ekledim. Gördüğünüz gibi oldukça az malzemeli. Evde ne varsa onu ekledim. Ekstradan sadece ben kuru üzüm ve fındık almıştım. Onun dışında hiçbir şey almadım. üç pakette vanilya ekledim. Karanfil ekleyebilirsiniz, koku veriyor diye. Karanfil çok yakışıyor. Elma, portakal kabuğu, limon kabuğu, istediğiniz meyvelerin kabuklarını da ekleyebilirsiniz. Çok güzel lezzet veriyor, lezzet katıyor. İstediğiniz evinizde ne varsa ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi biraz piştikçe azaldığı için ben iki taraftaki, diğer tarafta tenceremde olan aşuremi de bu tencereye aktardım ve hepsini birlikte pişirdim. Ara ara tadına bakarak şekerini veya vanilyası, tarçını ne eksikse ekleyebilirsiniz. Fıstıklarımı ve fındıklarımın da yarısını üzerini süslemek için ayırdım ve diğerini de aşuremin içine ekledim. İsterseniz hiç üzerini süslemeden direkt aşureye de ekleyebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Süt eklerseniz rengi daha beyaz olacaktır. Ben süt eklemedim gördüğünüz gibi. Bir de e, pekmez eklediğim için rengi biraz altın sarısı gibi oldu. Yani beyaz olmadı. Siz daha beyaz süt gibi olsun istiyorsanız süt ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi aşurem hazır. Bu soğumuş hali. Soğuduktan sonraki hali böyle. Nişasta eklemedim. Pirinçle kıvamını pirinçle yakaladım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.